Çıplak.
Evet.
Allah senin iyiliğini versin be çocuk. Gerçekten bir karıştı ortalık. Bize anlatsana biraz nasıl oldu?
Yani Merve Göntem'le çok güzel bir sinerji yakaladık. Merve Göntem'in o zamanki kocası Orkun Göntem görüntü yönetmeni olarak böyle üçümüz çok güzel bir sinerji yakaladık.
Hmm.
Dedim ki hani ben tekrar bütün kamerayı, işin bütün lüksünü, her şeyini kenara attım. Çok çıplak bir şekilde, Çıplak'ta zaten hiçbir çıplaklık yoktur dikkat edersiniz. Ama işin kafası ve tekniği çok çıplaktır. Çiğ bir estetikle, bir nevi modern bir Fransız yeni dalga gibi TikTok estetiğindeki bir dogma falan diyorduk kendi kendimize. Harmony Korine'in işlerinden çok feyz alıyorduk falan. Biraz Zeki Demirkubuz'un çiğliği, biraz Harmony Korine'in çiğliği falan gibi bir şey yapıp Orkun'un sanırım önerisiydi iPhone'da çekelim.
Zorladı mı iPhone sizi peki? Lan nereden girdin bu iPhone işine dedim mi yani?
Zorlamadı. Ha, hiç, hiç zorlamadı ve elinde tamamen telefona takılan bir kız ve öyle bir jenerasyonun filmi olduğu için cuk oturdu bence. Ve daha sonra ben, ama yine de tabii bütçeniz olsa Alexa ile çekerdiniz değil mi diyenler falan gördüm. Yani <laughs> anlatamıyorsun, anladın mı? Bence Çıplak iPhone'la çekildiği için bu kadar samimi ve seksi oldu. Ve Çıplak'ta bizim Merve Göntem'le başından beri kafamızdaki şuydu. Bir Kadıköy'de sabahlamış, vapurla Beşiktaş'a geçen iki tane kız birbirine ne kadar filtresiz konuşuyorsa o konuşma dilinde bir dizi koyacağız ortaya ve aslında herkesin full hayatında olan ama bir şekilde bizim sanatımıza, ana akımımıza hiç yansıtmadığımız, kendimizde hiç yüzleşmediğimiz, utandığımız, hatta biz de aslında çekerken utandığımız bir şey olacak bu diye. Ve de onu bence çok güzel başardık. O sebeple başarılı olduysa başarılı olmuştur Çıplak.
Helal olsun.